Kıyamet Saati, Doomsday Clock. Zaman zaman karşımıza çıkan, kıyametin gittikçe yaklaştığını, hatta sadece dakikalar kaldığını gösteren o ürpertici saatin anlamını biliyor musunuz? Gelin bu videoda sık sık haberlerde ya da sosyal medyada karşımıza çıkan bu gizemli saatin ne olduğunu birlikte inceleyelim.
The Bulletin of the Atomic Scientists sets the doomsday clock.
The so-called doomsday clock.
Doomsday Clock.
The doomsday clock.
Doomsday Clock. The Doomsday Clock.
Kıyamet Saati Doomsday Clock gerçek bir saat değil, sembolik bir gösterge. Kıyamet Saati adını duyduğumuzda çoğumuzun aklına dinlerde anlatılan büyük kıyamet gelir. Ancak burada bahsedilen ilahi bir kıyamet değil, bilim insanlarının insanlığı uyarmak için oluşturduğu sembolik bir metafordur. Bu saat insanın kendi eylemleri sonucu dünyayı ne kadar tehlikeye attığını göstermek için tasarlanmıştır. bin dokuz yüz kırk yedide nükleer bilim insanlarından oluşan Bulletin of the Atomic Scientists yani Atom Bilim İnsanları Bülteni adlı bir grup tarafından oluşturuldu. Bu saati ortaya atan grup öyle sıradan bir topluluk değildi. Aralarında Albert Einstein, J. Robert Oppenheimer gibi atom çağının en etkili bilim insanları bulunuyordu. Bulletin of the Atomic Scientists grubu bin dokuz yüz kırk beş yılında kuruldu. Amaç, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra atom enerjisi ve nükleer silahlanma konusundaki bilimsel ve etik sorumlulukları tartışmaktı. Kıyamet Saati yani Doomsday Clock ise grup kurulduktan iki yıl sonra yani bin dokuz yüz kırk yedide oluşturuldu. Belki buradaki ilginç çelişkiyi fark etmişsinizdir. Nükleer yıkıma karşı insanlığı bu saat projesiyle uyarmaya çalışan bilim insanlarıyla, nükleer bombanın yapımında direkt rol alan bilim insanları aynı kişilerdi. Bu da bu projeyi daha ilginç bir hale getiriyor. Zekalarına hayran olunan bilim insanları, atom bombaları üretirken, insanları öldürmek için kullanılacak bir toplu katliam silahı ürettiklerini bilmiyor olamazlardı. Aralarında Oppenheimer gibi atom bombası projesi liderinin ve çalışanlarının olduğu bu grup, acaba vicdanlarını susturmak için mi, insanları susturmak için mi böyle bir proje başlatmıştı? Kuruluşundaki samimiyet yoruma açık olsa da, insanlığa uyarı olacak gösterge, o yıl gece yarısına yedi dakika kala yirmi üç elli üç olarak ayarlandı. Yani insanlığın yok oluşa yedi dakika uzak olduğu sembolik olarak ilan edildi. O zamandan bu yana saat dünya olaylarına göre ileri veya geri alındı. Gece yarısı sıfır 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 kıyameti simgeliyor. Akrep ve yelkovan gece yarısına ne kadar yakınsa insanlık o kadar tehlikede demek oluyor. O günden bu yana saat her yıl değil ama dünya genelindeki büyük krizlere göre yeniden ayarlandı. Kararı Bulletin of the Atomic Scientists dergisinin nükleer fizikçi ve politika uzmanlarından oluşan bilim kurulu veriyor.
bin dokuz yüz elli üçte gece yarısına iki dakika kala Soğuk Savaş'ın tehlikesini simgeliyordu. bin dokuz yüz doksan birde nükleer anlaşmalar ve Soğuk Savaş'ın bitişiyle biraz rahatlanmıştı. Saat gece yarısına on yedi dakika kalaya geri çekildi. Bu, şimdiye kadarki en umutlu dönemdi. Ancak iki bin on sekizde yeniden iki dakika kalaya yaklaştı. iki bin yirmide ise ilk kez yüz saniye kala seviyesine geldi. iki bin yirmi dörtte Atom Bilim İnsanları Bülteni, Bulletin of the Atomic Scientists, kıyamet saatini gece yarısına doksan saniye kala olarak ayarladı, yani o yıl için sembolik olarak en tehlikeli seviyeye yakın tutuldu.
Once again set the doomsday clock to express a continuing and unprecedented level of risk. It is ninety seconds to midnight.
Bu, saatin tarihinde görülen en yakın konum, yani insanlık tarihinin en tehlikeli seviyesi. iki bin yirmi beşte seksen dokuz saniye kala ayarının karar metninde, iki bin yirmi dörtteki tehlike trendlerinin sürdüğü ve liderlerin gereken adımları atmadığı vurgulandı. iki bin yirmi beş güncellemesinde başlıca gerekçeler şöyle sıralandı. Nükleer riskler, büyük güçler arasındaki gerilimler, nükleer silah modernizasyonu ve bölgesel krizler, örneğin Ukrayna, Orta Doğu, uluslararası çapta tırmanma riski oluşturuyor. İklim krizi, küresel sıcaklıklar, deniz seviyesi ve iklim olaylarındaki artışlar. Global işbirliğinin zayıflaması, uluslararası anlaşma ve denetim mekanizmalarının etkisizleşmesi, bu risklere karşı koordineli cevap verme kapasitemizi azalması. Yapay zeka ve biyoteknoloji. A I'ın savaş, dezenformasyon yani yanlış bilgi yaymak ve kritik sistemlerde kullanımı ile biyoteknolojideki denetimsizliği, kontrol dışı sonuçlar doğurma ihtimaline işaret ediyor. Yapay zeka, yanlış ellerde nükleer karar süreçlerini, finans sistemlerini veya bilgi akışını manipüle edebilir. Biyoteknoloji, laboratuvardan sızan veya kötü amaçlı üretilen bir virüsle küresel bir salgın başlatabilir. Siber saldırılar, elektrik şebekelerini veya savunma sistemlerini felç edebilir. Bulletin'ın son raporlarında bu riskler nükleer ve iklim tehditleriyle aynı düzeyde ele alınıyor. Yani teknoloji artık aracı değil, doğrudan bir varoluşsal tehdit kategorisinde. Bu gerekçeler insanlığın kendi davranışları ve sistemleri yüzünden ne kadar tehlikeli bir dönemde olduğumuzu gösteriyor. Akrep ve Yelkovan bir uyarı, bir ayna. İnsanlık bu aynaya baktığında ne görüyor? Sadece tehlikeyi mi, yoksa hala değiştirebileceği bir geleceği mi?